Şimdi dün e, devlet bey tweetler attı ve evet. HDP'nin açılmamak üzere kapanmasını söyledi. Ne diyorsunuz? Şimdi bu radyo. Bir düğme burada, bir düğme burada. Şimdi bir, bu tweetlere e, sayın e, hani kısmen iktidar, sayın e, Perinç'e ne diyeceğine bakmamız lazım. Birincisi bu. Sayın Bahçeli genellikle e, ortağına... ...ortaklarına iç politikada ayar verir. Yani ayar. Ee, dış politikada da Sayın Perinçek bu ayarı veriyor. Böyle bir iş bölümü var. Ben şimdi buradan öncelikle Sayın Erdoğan'a biraz ortaklarıyla ilgilenmesi gerektiğini aracılığınızla söyleyeyim. İlgisiz bir durum var anladığım kadarıyla. <laughs> Ama işi ciddi noktadan bakarsak... ...ben e, bu tür konuların zaman zaman e, Sayın Erdoğan adına... Balon uçurmak olduğunu var ya e, siyasi iletişimde, propaganda teknikleri içinde, Sayın e, Arınç için de bu geçerli. Bir balon uçurma noktası olduğuna inanıyorum. Ha, Sayın Erdoğan HDP'yi kapatır mı? Bana göre kapatmaz. Elinde HDP çok iyi bir manivela. Belli noktalarda belli grupları dövmek için. Şimdi e, ama burada e, sayın Bahçeli'nde bahçelinin Bahçeli sözleri e, o yazdıkların içinde katıldığım bir şey var. O da uzun tutukluluk. Bir an evvel mahkemelerin sona ermesi konusundaki bir beyanı var. E, o orada haklıdır. Türkiye'de beş yıla varan uzun uzun tutukluklar var. E, bunun bir e, e, yargı e, problemine dönüştüğü bir gerçek Türkiye'de bu doğru değil dolayısıyla yani yargının daha hızlı daha e, net şeffaf kamuoyunun rızasını alacak biçimde yani ah bu doğrudur e, bu kararlar doğrudur denilecek şekilde ilerlemesini kastetmişse hızlı değil yürümesi hayır. ben şimdi HDP kapatılması evet. ayrı bir de onu söylüyor evet.